Herkese merhaba arkadaşlar, ben herobrine ve şimdi ne yapacağım? Geri döndüm ulan, var ya ben yokken burada insanlar kendilerini kral mıral zannediyormuş. Lan siz kimsiniz lan, ağzınızı burnunuzu kırdıklarım. Her neyse hadi bakalım, şimdi gerçek kral kim onu göstermeye geldim herobrine olarak. <laughs> Evet neyse, bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce şu anda videoyu beğenip kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda videoyu beğenin ve kanala da abone olun. Hadi bakalım, üç yüz bin abone olmak üzereyiz. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Ben de arkadaşlar biliyorsunuz video like atıp kanala abone olanların ismini okuyorum her videoda. Ee, bugün de arkadaşlar on üç kişinin ismini okuyacağım. Hadi bakalım sizler de arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. Yorumlarda herobrine yazın. Yarınki videoda çıkma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi hemen okumaya başlayalım. İlker'in macerası, Özeren Turan, Eren Kurt, Aras T R bin dört yüz elli üç, Oyun T V, Yağız Akın, Boz, Samet Çelen, Oyun Dünyası, Serkan Öztepe, Emir Öztürk, İkizler Pro, Türk Ersoy, Arda Akdemir, e, Okay Erdoğan'a buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız video beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Hadi bakalım sizler de arkadaşlar bu tabloya çıkmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenin ve kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar bugün öyle bir troll yapacağım ki iyi izleyin. Ya şimdi şurada arkadaşlar bir tane adam var. Para için arkadaşlar yani baya böyle her gün gidiyor falan böyle elmas melmas aramaya. Durun bakalım bir evine bakalım. Evinde bir şeyler var mı? Aha, evinde hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu kılıcı alsam mı? Yok ya, almaya gerek yok. Yemek var mı? Yemek de yok. Ee, bir şeyler de yok. Aa, maskeleri falan var. Bunları da almaya gerek yok. Tamam. Alınacak bir şey yokmuş. Şimdi arkadaşlar buna ben öyle bir troll yapacağım ki izleyin. Şöyle hop hop hop. Hatta durun durun durun. Buradan değil. Hatta durun buradan yapalım. Şöyle şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Tamam mı arkadaşlar? Efsane bir tuzak yapacağım. Şuraya bir tane sandık koyalım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu salak zengin olmak için insanların ona girip yardım edeceğini falan düşünüyor. Ama aslında arkadaşlar fakir de değil yani. Zengin ya. Adam bildiğiniz zengin ama birilerinden yardım bekliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse şöyle bunu bunu kilitleyeceğiz şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi çok güzel bir şekilde <laughs> hallettik. Ama var ya çok zevk alıyorum ya. Vallahi çok zevk alıyorum. Şimdi arkadaşlar şuralara bir güzel her tarafı arkadaşlar suya çevirmemiz lazım. Çünkü olayın amacı bu arkadaşlar. Bu elimdeki sular da öldüren sulardan. Arkadaşlar siz sadece izleyin ya. Vallahi ben size sadece bunu diyorum. Siz sadece izleyin arkadaşlar yapacağım trolü. Efsane bir troll çünkü. Şöyle her tarafı arkadaşlar kazıyorum. Hadi bakalım, hadi hadi çabuk arkadaşlar, biraz çabuk olmamız lazım. Abi var ya ben vallahi da billahi de Herobrine'im ya. Arkadaşlar şu kimin aklına gelir ya? Vallahi arkadaşlar bir troll için gittim bayağı para mara verdim arkadaşlar. Bayağı küreği müreye. Sonra da arkadaşlar ee, o bu kürekleri mürekleri satan adamı buldum arkadaşlar. Dövdüm, paramı geri aldım. Abi şuna bakar mısınız? Hem paramı veriyorum hem de paramı geri alıyorum. Şöyle tamam arkadaşlar bu kadar yeter herhalde. Tamam bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bir kat daha inelim. Tamam mı? Şimdi şöyle arkadaşlar her tarafı kazıyorum. Hadi bakalım hadi hadi hadi. Evet şimdi arkadaşlar şuradan bir güzel bir şekilde çıkalım. Şimdi arkadaşlar burayı güzel bir şekilde e, bir çukur oluşturduk. Her tarafına arkadaşlar şimdi su koymamız lazım. Bu sular da arkadaşlar öldüren sulardan. Hani normal bir su falan değil. Şöyle her tarafa koyacağım arkadaşlar. Bir dakika nerede? Ha şuradalar.
Tamam, her tarafa arkadaşlar koyuyorum. İyice arkadaşlar her tarafta olsun ki yere indikleri anda arkadaşlar ölsünler. Hop şöyle tamam. Ee, şunları da arkadaşlar şuraya bakın abi, normal bir suya bir şey attığımız zaman yok olmaz ama bunu atıyoruz yok oluyor. Şöyle hop tamam. Şunları da arkadaşlar koyalım. Ondan sonra şuralara da koyalım. Tamam arkadaşlar bitti. Şunları da atalım bakalım. Tamam şimdi arkadaşlar trollün çoğu kısmı hazır. Şimdi tamam arkadaşlar her şeyi hallettik. Şu parkur yapalım arkadaşlar. Saatte bir tane şu anda şöyle bir güzel bir parkur yapacağım. Şurayı da şöyle bir kırayım. Tamam arkadaşlar bildiğiniz sahte bir tane şu anda parkur yapıyoruz. Ee, arkadaşlar gerçekçi olması çok önemli. Gerçekçi gibi göstereceğim ama aslında arkadaşlar bastığı anda yeri boyayacak enayi. Abi acaba tepkisi nasıl olacak ya? Şuraları teker teker arkadaşlar koyacağım. Bir dakika şöyle şöyle yukarıya çıkayım. Tamam şuraya da koyayım. Arkadaşlar harbiden efsane olacak ya. Aa, lan ne oldu? Abi bir dakika troll arkadaşlar hemen şey oldu, bir dakika şunu düzelteyim. Evet arkadaşlar bir de buraya kadar belki de çıkar diye şöyle elmaslar da koyayım. Belki çıkar arkadaşlar, belki, hiç belli olmaz. Hop şuradan bir atlayayım bakayım, tamamdır. Abi trollümüz hazır ya, vallahi trollümüz hazır. Her şeyi arkadaşlar hazırladım. Vallahi abi şu trolle düşmeyecek adam tanımıyorum. Hani daha dünyada şöyle bir trole düşmeyecek adam yok arkadaşlar. Her şeyi hazırladım. Şimdi şuraya bir yere geçeyim arkadaşlar. Şuradan bir izlemeye başlayayım. Aha şurayı kırayım. Şurayı da kırayım. Aha şurayı da kırayım. Tamam ya, buradan net bir şekilde izlerim. Tamam, acaba adam evde mi? Yok lan adam evde değil. Adam şimdi arkadaşlar gelir. Lan tabela yazmayı unuttum, bekleyin. Şuraya da bir tane tabela yazayım arkadaşlar. Ne yazalım? Parkuru e, parkuru bitir, elması kazan. Tamam arkadaşlar gerçekçi oldu, bayağı gerçekçi oldu. Arkadaşlar şu anda var ya harbiden de efsane bir şey yaptık. Tamam eski yerime şuradan çıkayım arkadaşlar. Artık izleyebilirim. Ulan var ya harbiden de inanılmaz gerçekçi yaptım. Şuraya geçeyim bakayım, adamı bekleyelim. Ulan var ya bu ülkeden benden korkmayacak adam yok. Benden korkmayacak adam yok. Oğlum var ya herkes benden korkuyor. Her neyse evime de yaklaştım. Çok güçlü bir adamım ya. <laughs> Sonunda evime geldim. Mesela kimse benim evimin kapısını çalamaz. Çünkü neden? Herkes benden korkuyor. Benden korkmayan adam yok. Dünyanın en güçlü adamlarından bir tanesiyim. Şöyle gideyim bakayım, hop arbeletimi de çekerim. Biri karışar, karışan olursa tak kafasına koyarım. Her neyse hemen şöyle gideyim bakayım. Oğlum var ya harbiden de efsane bir adamım. Bu ne lan? Bir dakika abi burada su mu var? Bu ne oğlum? Havuz mu yaptılar lan evimin önünde? Bir dakika, hangi cesaretli adam yapmış? Şöyle bakayım. Parkuru bitir, elması kazan. <laughs> Ulan arkadaşlar parkuru bitir, elması kazan diyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu gerçek mi lan? Bir dakika abi, yukarıda o zaman bir sandık olması lazım gerçekse. Şöyle bir çıkacağım. Abi sandık var mı yukarıda? Aha harbiden de sandık var. Durun durun durun. Ben onu açarım ya. Çıkmadan da açabilirim onu. Şöyle hop bir dakika. Abi yok açılmaz ya. Buradan nasıl açılsın?
Teknik olarak mümkünatı yok yani böyle bir şey. Yok arkadaşlar, açılmaz gibi geliyor bana. Şöyle hop, bir dakika abi olmuyor. Vallahi arkadaşlar olmuyor. Şöyle abi yok yok çok uzak ya. Bu parkuru yapan adam akıllı bir adama benziyor. Parkuru bitir elması kazan arkadaşlar. Sıradan düşüncede suya düşüyoruz abi. Burası lavda değil ki arkadaşlar, ölmeyiz de. Tamam o zaman artık arkadaşlar çıkıyorum. Hazır mısınız? Hadi bakalım, video like atın, ben de hemen şöyle çıkayım. Hop arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Buralar abi lan bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır, lütfen dur lütfen dur lütfen dur. Abi bir dakika ölüyorum lan. Lan bu su değilmiş. Yapma suymuş bu. <laughs> Ulan var ya harbiden insanlar keriz ya abi. Direkt adam öldü. Aslında keriz değil arkadaşlar. Bu kerizlik değil. Çünkü öyle bir tuzak hazırladım ki harbiden de düşürülmeyecek gibi değil de. Şöyle abi şöyle bir gideyim bakayım. Adamın, aha adamın üzerinden eşyalar çıkmış. Şunları da bir alayım arkadaşlar. Harbiden var ya efsane bir Herobrine'im. Level birim ama olsun şöyle. Hop şunları da alayım bakayım. Abi güzel güzel güzel. Bir tane kılıç. Evinde de bir şeyler bıraktı sanırım ya. Elinde bir şeyler vardı. Fazlalık olmasın diye evine bıraktı. Şunları da bir alayım bakayım. Tamam ya, adamın evini soyabiliriz. Şöyle arkadaşlar şunu alayım. Şunu alayım. Sonra şunu alayım. Oo bakın bu kılıç çok güzelmiş lan. Şunu bırakayım o zaman. Tamam. Ee, hatta bunu alayım ya. Satarız matarız şimdi arkadaşlar. Beyzbol sopası da kalsın. Abi oyuncak araba çıktı lan. Oyuncak araba ne alaka? Adam asker oyuncak araba çıktı. Her neyse arkadaşlar. Şuradan alabileceğim bir şey var mı? Birkaç tane kitap alayım ya. Belki arkadaşlar kitaplar işimize yarar. Şöyle şunları da alalım bakalım. Aa baksana rafı boşalttık ya. Her neyse şöyle birkaç tane koyayım da yazık ya adama da. Tamam arkadaşlar şöyle şu tarafa da koyayım. Ulan var ya harbiden de arkadaşlar adamı güzel soyduk. Abi şu kılıca bakın ya, bayağı da coolmuş. Evet şöyle arkadaşlar bu arada hemen abone olanları falan da arkadaşlar tablosunu alayım. Abi beni neden çıkartmıyorsun yazmışlar. Arkadaşlar de, neden çıkartmıyorum diye bir şey amaç olabilir mi ya? Arkadaşlar bayağı kişi yazıyor. O yüzden sıra size de gelecek. Mesela bir kişiyi iki defa çıkartmıştım geçen. Ee, çünkü arkadaşlar o video like atıp abone olanların, mesela adam like atıyor abone olmuyor arkadaşlar. Bu da bayağı değişik bir şey. Ondan sonra beni neden çıkartmıyorsun gibi şeyler yazıyorlar. Arkadaşlar like atıp abone olun. Ondan sonra arkadaşlar yorumlarda videoda verdiğim kelimeleri yazın arkadaşlar. Çıkma oranı satan çok yüksek. Ee, öyle diyeyim arkadaşlar size. Oo bakın burada da kamp varmış. Buralarda bir şey var mı? Abi şu kitapları koyayım ya. Şu kitaplar işime yaramaz. Şöyle en azından bende bulunmadı. Şu kampı alabilirim ama ya. Bir dakika bu neymiş abi? Aha bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar orman yangını olmasın. Söndüreyim ben şunları. Arkadaşlar bu şey ya galiba. Hava topu falan atıyor, bir şeyler atıyor. Ee, yani dediğim gibi arkadaşlar video like atıp abone olun. Öyle çıkma oranınız daha fazla olur. Ben de şu uzaktan kumandalı arabayı artık süreyim bakayım. Hop şöyle. Tamam arkadaşlar bakın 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 bakın. Oo güzel güzel güzel. İlk defa kaliteli mal geldi. Şöyle arkadaşlar çok güzel çok güzel çok güzel. Ben bunu bayağı beğendim. Hop. Hadi bakayım oğlum, bana doğru gel gel. Bana doğru gel, bana doğru.
Arkadaşlar bayağı güzelmiş bu da. Tamam, bunu da arkadaşlar satar mıyız artık, oynar mıyız? Oynarız lan. Bu kalsın arkadaşlar, biz de oynarız biz bunu. Şöyle şunu da şu tarafa koyayım. Şunu da şu tarafa koyayım. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ee, efsane video oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. üç yüz bin abone olmak üzereyiz. Lütfen herkes kanalımıza abone olsun ve videoyu da beğenmeyi unutmasın. Ee, dediğim gibi üç yüz bin abone olmak üzereyiz. Herkes videoyu beğenirse çok sevinirim. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağda bir tane video çıktı. Solda da kanalımız var. Ee, sağdaki videoyu e, tıklayarak efsane videoya gidebilirsiniz. Soldan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hala tıklamayanlar da varsa tıklasınlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.